Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, daha önce bir kitap kampanyası birkaç gün önce başlatmıştık. Kitap okuma kampanyası. Bu seferki konumuz biraz farklı. Şöyle ki, ilk defa kitap okuyanlar için o bahsettiğimiz kitaplar, yani yaşı büyükler için belki sorun olmaz ama kitabı tamamen kitaba yabancı olanlar için, hayatında hiç kitap okumamış, okumayı da düşünmeyenler için biraz o yüzden belki zor gelebilir diye biz daha basit, hem çocuklar, gençler için hem de ilk defa kitap okuyacaklar için farklı bir 10 kitap belirledik. Bunları bu videonun altında yazacağız. Ancak bununla ilgili birkaç bilgi vermemiz gerekiyor. Kitap okumanın öneminden uzun uzun bahsetmeye gerek yok. Çünkü bu hepimiz biliyoruz ve bizim ülkemizde, bizim milletimizde son 100 yıla suçun hepsini atmak yeterli olmayabilir. Son belki 200 yıldır kitabın değeri kalmadığı için, kitabın değeri öldürüldüğü için Batılılar tarafından farklı frekanslarla, farklı operasyonlarla İslam dünyasında özellikle ve çok daha özellikle, çok daha özel olarak Türkiye'de bizim milletimize kitaptan nefret ettirilmiş. Sonra da yine de kitap okuma arzusunu bir şekilde edinenler için de batılı türü hayat özendirecek kitaplar piyasaya sürülmüş, o yazarlar desteklenmiş, popülist hale getirilmiş ve popülist kültür dediğimiz, yani sömürgecilerin, batılıların, düşmanların bizim okumamızı istediği kitapları önde tutarak onların okunmasını sağlamıştır. Zaten kitap okuma oranı çok düşük olmasına rağmen kitap okuyanların tamamı, ben özellikle 1000 kitap sitesinden takip ediyorum. Sanırım Türkiye'de en büyüğü orası. Oradan nabzını hemen hemen tutabiliriz. O azınlık olan kitap okuyanların nabzını oradan tutabilirsiniz. İlk 10 şeyde belki de son 10 senede ilk 10 sırayı hep batılı ve tamamen İslam düşmanı, Osmanlı düşmanı kişiler almaktadır. Bunlar içinde Franz Kafka da dahil tabii. Dostoyevski'den tutun tamamı yabancı. Kazara ilk 10'a giren Türkiye'den bir yazar olursa da onlar da Batılılardan daha batıcı, daha acımasız yazarlar olduğunu söylemekte fayda var. Mesela Elif Şafak, FETÖ'nün bir numaralı yazarıdır, şeysizdir, reklamcısıdır tabiri caizse. Tamamen İslam'a saldırı, Müslümanları vahşi, cinsel sapık, efendim cahil, kör testere, elinde kör testere gibi gösteren tiplerden birisidir. Fatih Altaylı, Zülfü Livaneli vesaire, bunların hepsi aynı yolun yolcusu, cehennem zebanilerine taş çıkartacak tipten insanlardır ve bunların kitapları okunur. Ve insana verdiği hiçbir şey yoktur. Nefret dışında kendi kültürüne, kendi tarihine, kendi dinine, hepsinden önemlisi ve hatta daha da önemlisi kendi kimliğine nefret aşılayan yazarlardan başlıyor. Dışarıdan satılmış, kalemşör dedikleri dışarıdan kiralanmış, düşmanlar tarafından kiralanmış yazarlardan başka birisi değildir. O yüzden bunların karşısında da biz kitap okumayanlar olarak onların okuduğu kitapların yanlışlarından bahsetmemiz bundan daha kötü bir durumdur. Dolayısıyla işimiz ne olursa olsun, seviyemiz ne olursa olsun, eğitimimiz ne olursa olsun mutlaka kitapla tanışmamız gerekiyor. Bunların başında elbette Kur'an ve en azından bir tane hadis kitabı olması gerekiyor ve bir tane de siyer kitabı. Bu kaçınılmaz. Ancak bunları bile ilk defa okurken basit düzeyde, mesela en azından Fatiha'dan başlayarak Kur'an-ı Kerim'in sonra Bakara suresini ne kadar okuyabilirsek, Riyaz-ı Salihin tamamı gözümüzü korkutabilir. En azından baştan 40 hadisi ya da İmam Nevevi'nin 40 hadisini esas alarak onu anlamaya çalışarak okuyabiliriz. O programı ayrı yapacağız. Ancak en azından kitap okuma alışkanlığı kazanabilmek için 10 tane kitap belirlemeye çalıştık. Bunların ilk önce kitap okumayla ilgili bir söz daha belirtip buradan bir kitabın tanıtımını yapacağız. Şahsen ben ortaokuldayken de, yani hafızlık yapmışız 3 sene. Orada zaten kitap okumak da yasaktı. Dolayısıyla şansımız yoktu. Kitapla tanışma şansımız bile yoktu. İmam Hatip'e geçtikten sonra ortaokulda da yine nedense hocalarımızla ben hiç en azından hatırlamıyorum kitap okumaya teşvik babında. Ortaokulda benim bu yönden bomboş geçti. Daha çok o yüzden o boşluğu da İngilizce ve Arapça olan muhabbetimden dolayı onları geliştirmekle geçti. Ama lise 1'de insan özellikle çocukluktan gençliğe geçiş olduğu için biz bir de hafızlık yapmışız. Oradan 3 seneden şey var. Ortam da artık biraz ergen ortam olduğu için bir boşluk oluşmaya başlıyor insanın içinde. İşte onu kitap okumayla doldurulabilir mi şeysini. O zamanlar kitaplar yavaş yavaş tavsiye edilmeye başladı. Ve ben yine de kitapları gördükçe ürküyordum. Bu kitaplar nasıl okunur, nasıl okuyorlar insanlar diye. İlk defa Emine Şenlikoğlu'nun Bize Nasıl Kıydınız kitabını arkadaşım birisi, öğrencilerden birisi, beraber öğrenci evinde kalıyorduk. Orada dışarı gezmeye gittiğinde masanın üzerine bırakmış gitmiş. Masa dediğimiz yani tabure gibi bir şey düşünelim. Ben de evde o gün yalnız kalmıştım. Ne hikmetse dışarısı galiba sıcaktı yaz günü. Dışarı çıkmamıştım. İçeride habire tur atıyoruz. 2-3 tane odanın içinde. O kitap hep her defasında gözüme çarpıyor ve kalın bir kitapta. Ya bunu nasıl okuyorlar, nasıl okuyorlar? Hep o kafama takılıyor. En sonunda kitabı şöyle elime aldım, açtım. Baştan dedim bir sayfa okuyayım bakalım neden bahsediyor. Merak ediyorum şimdi. Bu kadar kalın kitap okumak için içinde ne yazıyor acaba diye. O bir sayfa okumak niyetiyle başladığım kitabı bitirmeden bırakamadım. Hatta okuyan arkadaştan bile zorla şey yapıp o zaman şartlarında müsaade isteyip onun okumasına da biraz engel olur. O kitabı bitirdim. Arkasından Ahmet Günbay Yıldız romanları başladı. Daha sonra hemen hızlı bir şekilde romanların insanı sadece hissiyat uyandırdığını, sadece kitap okumayı sevdirdiğini ama arkasında bir şey geriye başka bir şey de bırakmadığını o zaman öğrenir öğrenmez, anlar anlamaz hemen fikri kitaplara geçmeye başladım. Ve ilk aldığım kitap, yanlış hatırlamıyorsam kendi paramla aldığım Seyyid Kutub'un Yoldaki işaretlerin Arapçasıydı. Bir fuar vardı. Orada gördüm. Bu kitap, bu fırsatı bir daha bulamam diye. Seyyid Kutub'u daha önceden bizim evlerde kaldığımız abiler şeyler bahsederdi. Onlardan bahseder. Sohbet usulü daha çok şuurlandırma vardı. Özellikle o yoldaki işaretleri bahsettikleri için ben de Arapça meşgul olduğumdan bu kitabı görür görmez ilk aldığım kitap oydu. Ama hala baştan sona okuyabilmiş değilim. Ancak İsmet Özel, edebiyata ilgimden dolayı İsmet Özel, arkasından Rasim Özdenören gibi kişilere ilgi duyup özellikle Rasim Özdenören tam bir hayran olduğum kişi olarak hemen hemen bütün kitaplarını diyebilirim. Çoğunu okudum. Daha sonra da İsmet Özel vesaire kitap okudukça o kitap sevgisi bende tabii başımızdaki özellikle Cafer Öğütçü abimizin teşvikleriyle, buna benzer kişilerin teşvikleriyle tamamen kitap kurduğuna dönüştük tabiri caizse. Ve bu, hayatım bununla geçti. 52, 53 yaşındayım hicri olarak. Hiç de pişman değilim. Şu anda 4 katlı bir kaldığım binanın tamamı neredeyse kütüphane gibi kendi kitaplarım. Ve bu kitapların tabii başta Kur'an incelemelerimiz, Kur'an tefsir okumamız, ilim okumamız, Arapça okumamız vesaire bunların bereketiyle hayatımız insanların krizli olduğu zamanlarda bile Allah Teala bizi hep hiçbir zaman yüzüstü bırakmadı. Hayal kırıklığına uğramadık. Saygınlığımız da sürekli FETÖ tarafından sürekli itibarsızlaştırma operasyonları yapılsa da, ailemiz elimizden alınmış olsa da, kaçırılsa da, çocuklarımız kaçırılsa bile Allah Teala bizi hiçbir zaman onlara karşı mahcup etmedi. Onurumuzu korudu. Kitapların, yani özellikle ilmi, dini kitapların böyle bir faydası var. Bunu bilmekte fayda var. Bizzat yaşadığım için ve büyük bir ihtimalle ölünceye kadar da kitap okumaya devam edeceğiz. Çünkü hepimiz her zaman talebeyiz ve talebe kitapsız olmaz. İmam Gazali gelmiş geçmiş en büyük alimlerden birisidir. Hüccetül İslam diye anılan tek kişidir. Öldüğünde kucağındaki kitabı alabilmek için, çünkü kucaklayarak ölmüş kitabını en son, onu elinden işte şeysini yumuşatarak sıcak suyla vesaire o kitabı elinden en sonunda alabildiklerinde kitabı merak etmişler ne kitabıdır diye. Tabi eskiden kapağı da yazmıyor böyle şeyler. Ciltli bir şey oluyor. Buhari olduğunu görmüşler. Buhari'yi ezberlerken en son öyle vefat etmiş. Dolayısıyla İmam Gazali talebe olarak öldüyse bizim henüz kayıt yaptırmamış, ana sınıfına bile başlayamamış seviyede kendimizi görerek belirteceğimiz bu videonun altına koyacağımız listeden elinizdeki olanla başlamakta fayda var. Elinizde yoksa en azından bir sipariş verip günde bir sayfada, yarım sayfada olsa, bir cümle de olsa mutlaka kitap okumamız lazım. Kitap okuma için de Sebahattin Yıldız'dı galiba soy ismi. Şimdi İstanbul'da İhramcızade Kur'an Kursu müdürüydü. Hala devam ediyorum bilmiyorum. Soy ismini tam hatırlayamadım. Çok donanımlı bir hocamız, değerli bir abimiz. O bu konularda epey ehil olduğunu duyduğumda İstanbul'da kaldığım yıllarda ondan kendisinden bir tavsiye istemiştim. Yani kitap okumayı sevdirecek bir kitap diye. O da O Niyazi Birinci olarak bilinen meşhur tarihçinin şeyle ilgili Buhara Yanıyor isimli kitabını tavsiye etmişti. O kitapta kitap okuma sevdirme bakımından çok güzel olduğunu söylemişti. Yani en hayatta gördüğü en iyi kitap olduğunu söylemişti. İlk o kitapla Yavuz Bahadıroğlu, tabii hepiniz tanıyorsunuzdur. Bunu gerçekten hemen alıp okudum ben de. Medreseler daha sonra okutmak üzere. Devamı da var tabii bunun. Elveda Buhara'ydı galiba ilk devamı da. O ikisi birbirinin tamamlayıcısı. Onları okudum. Gerçekten güzel, söylediği gibi. Ama daha sonra biz yıllar sonra okumaya biz devam ettikçe ben daha güzel kitaplar olduğunu, daha ibaresi akıcı kitaplar olduğunu gördüm. Bunların içinde Sorma Gir Mahallesi Hikayeleri ya da Ucuz Roket Yakıtı diye bilinen Özkan Öze adıyla yazan Tarık Uslu lakaplı da gerçek adı Özkan Öze. Onun kitaplarından en çok, en esprili, esprisi çok kuvvetli, çok akıcı. Ancak içindeki esprileri anlayamayanlar için, yani okuyup da anlayamadığım zaman tabii kitabın zevki gidiyor. Onun yerine hemen Büyük Karanlığın Sırrı Diyanet bastı bunda. Diğer kitaplarından en güzel seçme bölümlerini seçerek gerçekten çok harika bir kitap. Yani ben şu Sormagir Mahallesi hikayelerini ısrarla tavsiye ederim ama hocam okudum yarısına kadar zor geldim, işte esprileri anlayamadım diyenler için ama şey akıcı, kazara böyle bir şey vuku bulursa çok nadir de olsa olabilir. Büyük Karanlığın Sırrına geçilebilir. Bunu mutlaka okunması taraftarıyım. Arkasından devamı var zaten Mucizeler Fabrikası diye ikinci kitabı. Diyanet bu ikisini bastı sadece. Bu ikisini mutlaka okunması tavsiye ederim. Arkasından Mavi Defter'in Gizemini tavsiye edeceğim. Bunu da Diyanet bastı. Fatma Çağdaş Börekçi diye bir yazar. İçeriği benim çok duygulandım. Roman olmasına rağmen, kurgu olmasına rağmen özellikle bugün de Suriyeliler meselesi gündemde olduğu için sürekli Suriyelilere karşı nefret, Araplara karşı nefret aşılayan bu aşağılık mahluklar, ajanlar, Yahudi asıllı göçmen tipler, mahluklar ve Türkçülük adına yapıyorlar bir de üstelik. Kendileri Yahudi olmasına rağmen bunların oyunlarını bu aralar bozulması açısından da bu kitabı başlangıç yapılabilir. Çünkü bu da çok akıcı. Özellikle bayanlardan ben bu kadar akıcı bir kalem olan daha önce görmemiştim. İlk defa epey yani kadın yazar okumama rağmen bu çok şaşırttı beni gerçekten. Çok duygusal, kendisini tamamen kitabın içine vermiş belli ki yazarken. Yani kurguladığı şeyin içine vermiş. Kurgu olduğunu bile bile duygulanıyorsunuz, çok etkileniyorsunuz. Suriyelilerin değerini anlıyoruz biraz daha. Ümmet bilinci veriyor. Ve orada bir örnek, çocukların yaptığı örnek bir çalışma var. Çok harika bir şey. Bunu da koyabiliriz. Yani bu üçünden birisini koyarak başlayabiliriz. Ben 10 kitabın şu an 7 tanesinin tespitini yapmıştım. Bu videonun altına koyacağım. Onları zamanla 10'a tamamlayacağım. Elimizdekilerden de başlayabiliriz. İnşallah bu konuyu ciddiye alalım.
Yani hani Allah rızası için yaptığımız bir şey olsun, basit de bir şey olsun. 5 liralık bir değer, maddi değeri olsa bile Allah katında bunun çok daha yüksek olacağını bilerek tamamen Allah rızasını öne çekerek, başta onu koyarak, baş tacı ederek bu şeye başlayalım inşallah. Göreceğiz ki biz kendimizi diriltebilirsek, uyandırabilirsek, hani Malcolm X'in dediği gibi tüm uyuyanları bir uyanın uyandırması yeter. Bir kişi yani uyandırabilir. Bir tane uyanık yeterli. Tüm uyuyanları uyandırmak için. İşte o uyanık, o uyanan kişi biz olmamız lazım. İlk uyanan kişi ki tüm dünyayı uyandırabiliriz. Böyle bir gücümüz, potansiyelimiz olur. Bunu uyanışımızın ancak kitaplı olması gerektiğinde bilmemizde fayda var. Evet, videonun altında inşallah kitap listesini göreceksiniz.